Bilecik'in Pazaryeri ilçesinde köy kadınları yıllardır sürdürdükleri gelenekle hep birlikte aşure yapıp gelen davetlilere ve köy halkına dağıtıyor. Çömlekçiliği ile ünlü Kınık Köyü'nde birlik ve beraberliğin önemine dikkat çeken köy kadınları, Muharrem ayı dolayısıyla her yıl farklı bir evde toplanıp imece usulü özveriyle aşure yaparken yaptıkları aşureleri köy meydanında davetlilere ve kapı kapı dolaşıp yaşlı vatandaşlara ikram ediyor. Kınık Köyü Camii'nde Muharrem ayı dolayısıyla okutulan Mevlid-i Şerif sonrası kadınlar tarafından yapılan bin beş yüz kişilik yemek ve aşure köydeki vatandaşlara ve davetlilere dağıtıldı. Kınık Köyü'nde ikamet eden Neriman Gümüştekin ise köyümüzde gelenek haline gelmiş olan aşuremizi büyüklerimizle birlikte yaptık. Büyüklerimize çok teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.
Abla da alırsan da Afiyet olsun.
Dışarıya birkaç daha ayran lazımdı ama.
Evet.
Şimdi bir tepsi götürdü. Götürdü mü? Götürdü, bir tepsi götürdü.
Afiyet olsun. Sen yalan herhalde. Kınık köyündeyiz. Köylerimiz çok güzel. Sabah Dereköy köyündeydik. Şimdi geldik Kınık köyümüze. Birazdan da Ahmetler köyümüze geçeceğiz. Ee, burada Kınık köyümüzün hanımlarının bizler için hazırlamış oldukları birlik beraberlik için bu köyü ve Pazaryeri ilçesindeki hemşehrilerimizi bir araya getirmek adına aşure ikram ettiler. Hazırladıkları aşurelerden. Biz burada bütün köylerimize ve pazar halkımıza teşekkür ediyoruz. yediden yetmişe çocuklarımıza, geleceğimize güzel bir e, yöresel miras bırakıyoruz aslında. Burada emeği geçen hanımlarımıza güzel aşureler için, güzel yemekler için çok teşekkür ediyoruz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın inşallah. Nice bereketli, nice bolluk, bereketlik içinde geçen aşure aylarını
Ben abi ondan haber bekliyorum. Ben ona hemen aradım da.
Sedat. O zaman iyi olur. O zaman o maça gidelim.
Bugün Kınık köyümüzdeyiz. E, zanaatkarlarıyla meşhur bir köyümüz, çömleğiyle meşhur bir köyümüz. Bugün gördük ki birliğiyle, beraberliğiyle de meşhur olması gereken bir köyümüz, muhabbetiyle meşhur olması gereken bir köyümüz. Aşure programı düzenlediler. Biz de katıldık. Muhtarımız çok güzel bir program düzenlemiş. Burada buraya katılan, buraya emek veren herkese çok teşekkür ediyoruz. Burası en sevdiğimiz, en fazla duyulmasını istediğimiz köylerimizden bir tanesi. Çünkü gayreti daim olan bir köyümüz. yüz elli yıldır çömleğini, Zanaatini çamurdan bir sanata dönüştürdü. Bu eserleri bütün dünyaya tanıtan bir köyümüz. Avanos'tan, diğer yerlerden çok daha önce bu sanata başlamış bir köyümüz. Bu manada çok değerli. Biz de bu değerleri daha uzaklara, daha fazla insana ulaştırmak için her türlü elimizden geleni gösteriyoruz, gayreti gösteriyoruz. Onlar da bu gayreti gösteriyorlar. Böyle programları devam ettiriyorlar. Ben muhabbetlerinin, birliklerinin, beraberliklerinin daim olmasını diliyorum. Muhtarımıza da, azalarına da, bu konuda kimin gayreti varsa hepsine de çok teşekkür ediyorum.